Ne haber arkadaşlar? Evet, kuzenim bugün yeni motor aldı. Onun incelemesini yapacağız. İşte motorumuz. Çek göster. Falcon newsoft 50 modeli. Şöyle bir dön abi. Motorun teknik özelliklerinden biraz bahsedelim. Motor 50'lik normalde 80 yok. Normalde 50'lik, biz 80'lik olarak aldık. Ya yaptırılmış yani. Ama ruhsat 50'lik, herhangi bir sorun yok. Araba sınıfı ehliyet kullanabiliyor. Sigortadan muaf, vergisi, bandrol falan yok. Hiçbir şey yok. Sadece muayenesi var yani. Motorumuz bu şekilde. Stopu buraya yerleştirmişler. Yuvarlak bir stopumuz var. Sinyaller çok dışarıda gibi. Şöyle arkadan çekebilirsin. Tam şuradan. Sinyaller arkadaşlar burada. Çok dışarıda gibi görünüyor. Ondan sonra buraya bir kickstart koymuşlar. Ayak marşımızı koymuşlar. Burada yancı binerse artçı binerse diye ayaklık koyulmuş. Bir tane orta sehpamız, bir tane yan sehpamız var. Ön tarafa geldiğimiz zaman sinyallerimiz burada. Burada gündüz ledimiz var. Ayrıca burada da bir gündüz ledimiz var. Burası ışık arkadaşlar. Gerçekten çok güzel duruyor. Size bunun çalıştırınca videosunu koyacağız. Başka bir şeyimiz yok yani, göstergeyi göster. Yani göstergede hız, kilometre ve depo var. Uzun sinyaller var. Bu kadar zaten. Hooray! Gidi. Hani bu kadar yani, çok fazla bir şey bekleyemezsiniz zaten. Yani ondan sonra size şeyi göstereyim. Buraya bir poşet asma yerimsi gibi bir yer yapılmış. Cep yapılsa tabii iyidir. Hani bir şey olduğu zaman böyle, dur, yanlış koymayayım. Kaskınızı buraya böyle asıp yola devam edebilirsiniz. Ama yani kask takın tabii amına koyayım. Ondan sonra bunu böyle terse çevirdiğimizde kontağımızı şeyimiz var. Sele altımız var. Sele altımıza kask sığmıyor. Yarım kask da sığmıyor. Dizlik, yağ, kilit, zincir, bıçak, tornavida, İngiliz anahtarı, maymuncuk, 7, 8, 9, 10, 11, 12 anahtar sığar yani. Burada bir depomuz var. Depomuz kaç litre alıyordu? 5 litre alıyor arkadaşlar depomuz. Bu kadar koltuğumuzun altı. Koltuğumuz çok güzel. Bu şekilde kilitleniyor. Kontağı göster. Kontakta şey var. Açtığınız zaman kontak açılıyor. Sola çevirdiğinizde kapanıyor. Bastırmadan sola çevirirseniz koltuk açılıyor. Direksiyonu çevirip bastırıp sola çevirirseniz de direksiyonumuz kilitleniyor arkadaşlar. Ondan sonra size bir de bagajı göstereyim. Bu bagaj fabrikasyon kendisi geliyor. Yani siz bir şey almıyorsunuz. Bunu da anahtarını kendileri veriyorlar.
Oh my godness. Yanlış anahtar takıyorum <laughs> arkadaşlar. Sağ, sağ. Sağ mı sola mı? Sağ. <laughs> Çok sağ çevirmek gerekiyor. Koltuğu şeyimizin altı burası. Yine buraya da kask sığmıyor. Burada işte brandamız var. Çöp poşetinden yağmurluğumuz var. Bezlerimiz var kirli. Bir de evraklarımız var. Arkadaşım sıfır aldı, kuzenim. Kapatıyorsunuz, çekiyorsunuz ve kilitlenmiş durumda oluyor. Bu da kontaktı galiba. Ha, şuradan şunu da göster. Çıktığınız zaman şuna bastığınızda kontak kilidi oluyor arkadaşlar. Bunun götüyle böyle yapıp açıyorsunuz burayı. Güzel, bayağı iyi bir şey. Şurada istersen bir de motorun sahibini göstereyim arkadaşlar. Ver bana. Kuzenim Umut. Nasıl? Memnun musun? Kaç kilometrede kullanıyorsun?
Yani şehir içi kullanıyorum genelde 50-60 arası işe gidip gelirken.
Evet.
Gayet güzel bir sürüşü var.
540 kilometrede rodajı sanırım bitti.
Evet, güzel bir sürüşü var.
Evet.
Az yakıyor yani hesaplı bir motor.
Evet.
Hani şehir içi eğer gidip geleceğim diyorsanız almak için gayet mantıklı ki şehirler arası da gidip gelebilirsiniz yani. Ben birkaç sefer şehirler arası yolculuk da yaptım.
Takriben kaç kilometre?
Yani 40 küsür kilometre, evet.
Git gel 80 mi yapıyor? Gayet iyi. Yani 50'lik motor yol yapar arkadaşlar.
Evet.
Çünkü birkaç videoda var böyle YouTube mecrasında.
Yani
İstersen bir çalıştıralım, sesini dinletelim izleyicilerimize.
tabii. Tabii. Şunu şöyle
Kaskı da kırmızı, motor da yeşil, su. <laughs> Cingen hesabı. Çalıştırıyoruz. Bu şekilde bir kornasını çal istiyorsan. Sinyal ver.
sol sinyal.
Bu sol sinyalimiz. Tamam, sağa gerek yok. Arkadaşlar gündüz dedi böyle.
Uzun kısa.
Uzun kısası var yani. Bir de şeyi göster istersen. Elektriği kesmeyi göster.
Yani şuna bastığımız zaman otomatik şey yapar.
Bunu açtığın zaman direkt stop.
Bu şekilde gayet güzel.
Peki alacak kişilere önerir misin? Bunu almayı düşünenlere inceleme maksadında.
Yani ilk motor olarak da öneririm veya yani şehir içinde bir vasıta lazım diyorsanız da öneririm. Gayet güzel motor.
Peki 80'lik olmasına rağmen kaç kilometre hıza çıkıyorsun?
Ya şöyle rodaja kadar 50-60 arası kullanış yaptım. 50-60 arası sürüş yaptım ama yani 50'den 60'tan sonra da gaz verdiğiniz zaman motor gidiyor.
Evet. Anladım. Yani aslında gayet ideal bir hız.
Aynen öyle.
Çok düşük değil, çok yüksek değil. Gayet ideal, ortalarda bir hız. Yani alacak kişilere bunu önerirsin.
Aynen. Fiyat performans olarak gayet güzel.
Gayet anladım. Yani gayet şık bir motor. Peki bunun farklı renk seçenekleri bulunuyor mu?
Farklı var. Gece mavisi var.
Evet.
Pembe var. Kahverengi var. Mat kahverengi. Bir de bu su yeşili var.
Evet.
Yani renk olarak Bu hoşuma gittiği için bunu tercih ettim.
Ya gayet güzel arkadaşlar. Ben alabilirsin. Gayet güzel bu renk arkadaşlar. Çünkü ben bunun gece mavisi dediği rengi, pembe rengini ve kahverengisini gördüm. Onlar mat renkler. Mat renk olduğu için yani temizlediğinizde çok da parlaklık vermiyor açıkçası. Sıfır motor almışsınız gibi durmuyor. Bu parlak bir boya, yani metalik tarzı bir boya olduğu için çok güzel parlıyor yani. Jantlarımız bu şekilde dökme. Burada hız şeyimiz var. Gayet iyi 10 inç, 3'e 50 10 inç lastiklerimiz var. İsterseniz ebat büyütülebilir. Yanak falan takabilirsiniz. İleriki videolarımızda zaten motora birkaç bir şey yapmak olsun vesaire bazı videolarımız gelecek. Siz de istediğiniz bir şey varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu kadar. Şimdiden teşekkür ederim izlediğiniz için. Beğenip abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Ne haber deyin herkese. Herkes ne haber?